Merhaba arkadaşlar. Bugün Astra K bir altı C D T I motorun motor su, motor soğutma suyunun nasıl değiştirildiğini hiç hava olayına girmeden direkt devir daim yaparak sürekli nasıl olduğunu göstereceğim. E, arabayı çalıştırıyoruz. Klimasını açıyoruz. Devir daim başladıktan sonra şu dönüş hortumunu çıkartıyoruz. E, çeşme suyu kesinlikle koymayın, tavsiye etmem. E, araçlarımız sonuçta yeni araçlar. E, o yüzden içerisinde paslanma e, olsun istemiyoruz. E, klima suyu, saf su. Artı bunu gene de e, çok bezle de süzdüm. İçerisinde hiçbir tortu kalmadı. Bu saf suyu e, radyatör deposuna e, boşaltıyoruz hortum yardımıyla. E, içerisindeki su, antifrizli su, e, bakın şurada bir miktar kalmış. Normalde tabii kıpkırmızı. Fakat şu an üstten su ekledikçe o su şeffaflaşıyor. E, şu dönüş hortumundan şeffaf şeffaf bir su akana kadar e, bu devir daim işlemine devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni depomuzu taktık. E, hava aldırmamıştım zaten. O yüzden e, hava problemimiz olmadı. E, yani şöyle göstereyim. Yeni depomuz böyle bu şekilde. Sıvımız gayet e, temiz görünüyor. İşte bu saatten sonra şeyini bir ölçeceğiz. E, bu soğukluk, sıcaklık derecesini, kaynama noktasını. Şu kabloyu merak edenler için depomuza sensör takmıştım, seviye sensörü. Bunu da e, bu tesisatı onun için kullandık. Şöyle bilmiyorum görülür mü? Şu altta şey var, e, sensörümüz var. Orada. İşlem bu kadar arkadaşlar. Yapacak olanlara yardımcı olurum. İyi günler.